Melih abi hayırlı olsun motoru.
Eyvallah, sağ olasın kardeşim benim. Allah sana da nasip etsin inşallah.
Ay aman aman seleye bak lan. Vay anasını.
C C C C R F'cilerin se,
Kıtalara, kıtalara aşarsın. C R P'ye bak gösteriyor Allah'ını seversin. Şey, oklavada oturuyor.
sele'ye olan hayranı. <laughs>
Yemin ederim oklavada oturuyor. Bir de şartlı motor.
Oo, zincir.
Vay vay vay. Oo. Oo.
Otur bakayım üstüne Mustafa.
Oğlum teknoloji nerelere gelmiş ya? Sen... <laughs> Ay Allah. Allah. Ben kullanabilir miyim acaba böyle bir şeyle? Onu.
C R F'yi kullanıyorsan her şeyi kullanabilirsin kardeşim.
Bunlar zaten kendi gidiyormuş diyorlar öyle mi?
Aynen, Serhat Bey bize öğretti, onlar hep kendi gidiyor diye. Ha, bir tane daha geldi. Bir bin iki yüz daha burada.
Vay ya. Vay ya. Kendi polis misin?
Şimdi bir Tenere, iki tane bin iki yüz, bir tane de C R F.
Aç oğlum. Kenara çek kenara.
C R F'yi bağlasak mı arkalarına? Top case'in üstüne mi koysak, ne yapsak?
Ben de ben senin arkanda geleyim diye. Yakışmış ya. Yakıştı mı abi?
Abi yapar ya.
Bir tane de bana alak ya şuradan.
Aynen, bir, bir tane de sana alak aynı.
Vallahi.
Böyle olunca.
Tıs tıs giderim ben otobüs gibi.
Evet arkadaşlar, bugün Büyük Orhan tarafına gideceğiz. Hem ticaret hem ziyaret. Bir tane arsa vardı. O arsanın işlemleri var belediyede, onu halledeceğim. Oradan da birkaç yer yapacağız. Güzel yerler var. Şimdi Mustafa'nın motora geçiyorum. Benim yeni aldığım bin iki yüz arasında fark var mı yok mu? Ona bakayım. Bunu, bunu koltuğu yukarıda. Alçakta onun selesi, bunun selesi yüksek. Bu yukarıda bırakmışlar seleyi. Bunda egzoz var. Lastik basınç. Bunda lastik basınç uyarısı veriyor.
Yok yok. Şey gidince gelecek sonunda.
Bir, bir, bir mi?
A B S var.
A B S diye ekran, ekrandaki de mi? A B S. Köylü şey gibi. Benim ya daha.
Cuma günü olmasına rağmen çok kalabalıktı yol. Kamyonlar, arabalar, bayağı trafik vardı. Intercom'la birbirimize bağlıyız. Biri kendini feda ediyor. Ondan sonra bizi çağırıyor. Biz de arkasından gidiyoruz. Serhat'a çok güven olmuyor. Bazen arabalarla kafa kafaya bırakıyor bizi. Bizden kurtulmak istiyor galiba ama biz yine tedbirli oluyoruz Serhat söyleyince. Serhat gelin derse bir şüpheli gidiyoruz <laughs> yani açıkçası. Evet, gazlamaya devam. Trafikten kurtulana kadar.
Olan arkadaki zavallı C R F'ci arkadaşı oluyor. Bir şekilde geliyor mu? Evet, sol kulvardan atak yapan Serhat Can Poyraz başarısız bir teker denemesi, sağ şeride çekiliyor. Bu kısma da bir tane tüp geçit yapacaklarını söylüyorlar ama inşallah yaparlar, rahatlar. Ama böyle güzel virajlı, manzaralı bir yol, yolu kaybetmiş olacağız. Motorla eğlenceli oluyor. Arabayla çekilmiyor da. Motorla gazlaya gazlaya serin bir de buralar. Güzel oluyor. Evet, virajın içinde bir kamyon. Kamyonun içinden geçiyorlar. Ben de geçeyim o zaman. Hatta topraktan da gidiyorlar. Enduro değil mi bu? Ben de geçeyim. Hatta tozlu lastiklerle viraja yatıyorlar. Ben niye yatmayayım? Ben de yatarım o zaman. Bak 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 nasıl yatıyorlar bak. Şöyle eşsiz manzarayla.
Arkadaşlar Erenler'de durduk, kahvaltımızı yaptık. Şimdi Büyük Orhan'a doğru devam ediyoruz. Motorları tekrardan değiştik. Bakalım arada fark var mı? Şimdi yolda görüşürüz. Vallahi bak sallana sallana gidiyor. Baba bağırıyor bir de, bak görüyor musun? Açtım açtım bunu. Oğlum telefon sonuçta telefonun bağlı. Ne kadar ucuz telefon olsa da telefon yani sonuçta. Evet. Şurada köprü gibi bir şey var. Dere akıyor. Balık olta atmışlardı ben <laughs> geçen geçerken buradan. Adamlar buraya olta atıyor. Aşağı dereye. Yok. Evet. Daha ne istiyorsunuz? <laughs> Daha, daha derin mi istiyorsunuz? E, suyu da salmış buraya. Vallahi herkes çıkıyor. Şimdi su geçişi var burada. Buradan karşıya yapıştıracağız abi. Serhat Fener'e geç bakalım hadi. Oğlum Serhat bir şey yok Serhat, yürü. Adam.
Ne? Yılan. Tiken. Tikenli gül mü? Neden heyecanlandım ben? <laughs>
Ben de heyecanlıyım şu anda.
Oğlum ne var sen de geçme oğlum, fazla gibi geçersin onunla. Ben şu sağdan geçeceğim. Evet, tamam. Allah. Düşmedim de. <laughs> Motor ağır geçti, aldırdım. Vay ulan serinledik serinledik. Ben de soğudum. Oh güzel. Birinci bir su, bir su geçişi daha var. <laughs> Enduro gruplarına yazalım. Lan altmış altıya yer mi dediler adama. Şimdi sol tarafta düzlük olunca arsalar orada. Bakayım şimdi geliyorum. Evet burası. Arkadaşlar Kınık köyünde yer burası. Şuradan başlıyor. Şu dereye sıfır kadastro yolu var burada da. Motorlarımızı oraya çektik. Böyle düzlük bir alan. Karşısı çam ormanı. Direkt orman devlet arazisi. Burası da çam ormanı. Burası da devlet arazisi. İki tarafı orman. Bir tarafı dere, bir tarafı derenin olduğu yerde yol. Kadastro yolu var. Temizlenmiş yol. Araçla gelebilirsiniz. Muhtemelen yangın tehlikesinden dolayı yolu düzlemişler tekrardan. Arazosla falan. Şu an temiz yani. Normalde de daha önce geldiğimde çok da bozuk değildi zaten. Şimdi şuradan dereye doğru geçelim. Tertemiz akan bir deresi var. Serin bir su. Çam ağaçları altında gölgelik. Yengeç de vardı suda, az önce bir yengeç gördük. Arkadaşlar da orada suya girip serinliyorlar. Motorlar bak orada.
Evet arkadaşlar, serin mi su? Kendinize geldiniz mi?
Bu kadar yengeç var.
Daha büyüğünü de mi buldunuz?
Buldular. Göster Mustafa amcana.
Ye- Yengecin bütün sülalesini yakaladığınız gibi geldi bana.
Bağladık onu buraya, seneye gelip yiyeceğiz.
Yenmiyor mu ya?
Görüşürüz.
Şevki abi şimdi burası.
Yengeci bırakın, ba- balık falan bakın. Şöyle arkadaşlar yer. Şöyle karşıya geçeyim.
Çok güzel.
Neresi?
Evet. Buz. Buz buz. Oh.
Mustafa Şevki abi niye buraya Ramazan gibi elimiz boş geldik?
Bundan sonra gideceğimiz yerde karnımızı doyuruz. Mustafa kardeşimiz karnımızı doyurdu bizim.
Tüplü mangal. Tüplü mangalı aldık, şey alıp götürdük Mustafa abi.
Evet. Burası daha kummuş. Burasını eleli, eleyelim lan. Burada altın da çıkar.
Ya Şev Şevki abinin cebini mobile'le çekmeyelim şimdi.
Süper.
Bunlarla falan çekelim ya.
Kardeşim abuk subuk telefonlarla Photoshop'la milleti mi kandıralım yani? Gerçek neyse onu çekiyoruz biz burada.
Gerçek. Gerçek abi, biz birebir orijinal çekiyoruz.
Adamsın.
Birini ölsün diye uğraşıyoruz.
Oğlum ortak değilim ben, beni öldürmeye çalışma.
Ortaklarına yapalım diyor. Evet arkadaşlar, yere geldik. Dereye girdik, serinledik, resimlerimizi çektik, gidiyoruz şimdi. Şimdi bunun bir yolu daha var, köye giden daha yakın bir yol ileride. Şu büyük motorlarla oradan geçebilirsek eğer, ki geçeriz diye düşünüyorum. Fero ile geçmiştim. Oradan köye çıkmak çok daha yakın.